Ve min ayatihi en tegumes semâ'u vel ardu bi emrihi. Allahu Ekber ya. Onun ayetlerinden biri de göğün ve yerin onun emriyle ayakta durmasıdır. Allahu Ekber ya. Kardeşler, yer sükunetini koruyor bak. Şu anda 1800 kilometre hızla kendi etrafında, 108 bin kilometre hızla güneşin etrafında hareket eden bir geminin içerisindeyiz. Var mı bir sarsıntı Ercan? Var mı bir sallantı? O semada yüzdürüyor Cenab-ı Hak. Bizim gibi ne gezegenleri, ne yıldızları. Yerin ve diyor o semanın ayakta durması. Kardeşlerim ya, kudretin nihayetsizliğine bak ya. Yani güneş buradan bakıyoruz, top gibi gözüküyor. Yok kardeşlerim, öyle değil. Onun içine 1 milyon 300 bin dünya sığıyor. Bunları evirip çevirmesi Cenab-ı Hakk'ın. Bizle güneşin arasında Abdullah mesafe 150 milyon kilometre. Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs gittikçe artıyor. En son Neptün, Güneş arasındaki mesafe ne kadar biliyor musun abi? 4 milyar 500 milyon kilometre. Bu güneş sistemi ha. Güneş imam olmuş. 12 tane cemaati var. Cenab-ı Hak eviriyor çeviriyor. Onun bir cazibesi var ya, o cazibeyle çeviriyor. Kendi kanunuyla. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim kardeşler. Yani insanın böyle hayata bakışını değiştirecek, secdelerini değiştirecek, dualarını değiştirecek bir hakikat. İmam Gazali Hazretleri diyor ki, astronomi ilminden nasibi olmayanın diyor, marifetullah'ta nasibi yoktur, noksan kalır diyor. Bakın şimdi. Güneş ortada çekiyor. 12 tane gezegen dizilmiş. Biz 150 milyon kilometre uzaktayız. Öbürü 4,5 milyar. Aradakileri geçiyorum. Şimdi güneş kendine çekiyor. Bilim adamları diyor ki gezegenler de kendi etrafında dönerken merkez kaç kuvvetiyle o çekimden kurtuluyor. Yani güneş o bizim merkez kaç kuvvetinden alır, dönüyoruz ya biz de şu anda. Öyle bir denge var ki kardeşlerim. O biraz hızlı olsa hızımız Abdullah abi ne olacağız? Dış uzaya savrulup gideceğiz. Yavaş olsa hop güneş kendine çekecek bizi. Nerede olması lazım? Tam olması gereken yerde, o dengede duracak. Ve kardeşlerim her bir gezegene Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton o kadar milyarlarca kilometrede o dengeyi muhafaza etmek. Çünkü her birinin büyüklükleri farklı. Dönüş hızı farklı. Onları öyle yerlere konduracaksın ki semada kardeşler böyle tesbih tane yüzdüreceksin yani. Güneş de diyor Rabbimiz kendisi için takdir edilen bir yörüngede yüzer gider. Öyle kafasına göre yüzme yok. Bu aziz ve hakim olan Allah'ın takdiridir. Güneşe bakıyoruz biz, güneş Allah'ın ayetidir kardeşler. Gün batımını izliyor insanlar değil mi? Şiir yazıyor. Ne şiir yazıyorsun ya? Sen Allah'ın ayetine bakıyorsun.
Allah'ın ayetleri sadece şu Kur'an'ın içinde olanlar değil kardeşlerim. Bu kelam sıfatından gelen bak ayetlerdir Kur'an'dakiler. O kainattakiler kudret sıfatının sözcükleridir, ayetleridir. Onların ayakta durması. Allah Allah. Ya 3-5 tonluk uçak havada uçuyor değil mi? Böyle bakıyoruz ya. Allah Allah ya. Ya nasıl duruyor ya? Şeye gidiyorsun. Dolmabahçe'de bir kaç tonluk şey var ya. Avize. Ben bakıyorum böyle. Aa nasıl duruyor? Ya nasıl duracak? Oraya çakmış duruyor işte yani. Sen ona bakacağına kafanı kaldır değil mi? Şu güneş içine 1 milyon 300 bin dünyanın sığdı. O güneş nasıl duruyor? Bir de ona bak.